Merhaba siz değerli edebiyat mağdurları. Bugün sizlerle beraber Namık Kemal'in e, birkaç eserini öğreneceğiz. E, siz hikayeye başlamadan önce yine yenileyelim. E, eğer videoyu beğendiyseniz sizden destek istiyoruz. Facebook sayfamızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Herhangi bir maddi kazancımız yok. Evet, hemen hikayemize geçiyoruz arkadaşlar. Hikayemiz e, göründüğü gibi ortada. E, öncelikle yine videoyu durduruyorsunuz ve konuşmaları okuyorsunuz. Efendime söyleyeyim, e, tipleri analiz ediyorsunuz. Ondan sonra devam edeceğiz bir iki üç saniye sonra. Şu anda videoyu tekrar durdurup her şeyi okuduğunuzu varsayarsak e, sol taraftan başlıyoruz arkadaşlar hikayemize. Namık Kemal nereden gelecek aklımıza? Namık Kemal'in baş harfleri olan N ve K'dan gelecek arkadaşlar. N K yani Nike gelecek arkadaşlar aklımıza. Nike'tan gelecek Namık Kemal'in eserleri ve altında da bir Air Max görüyorsunuz yine Nike marka. Şu son dönemde e, popi olmuş e, insanlar da görüyoruz Nike'ı. Evet, Nike marka ayakkabı gelecek ve şurada gördüğünüz gibi hanımefendi Nike marka bir ayakkabı giymiş. Oradan gelecek. Namık Kemal Nike'dan gelecek arkadaşlar aklımıza. Hemen sol taraftan hikayemize başlıyoruz. Ee, ufak bir çocuğumuz var ve mahallesinde top oynuyor. Top oynadıktan sonra yanlışlıkla mahallenin en büyük kara belası, mahallenin kabadayısına topunu atıyor. Mahallenin e, kara belası Celalettin Harzemşah'a top çarpıyor. Evet, dediğimiz gibi mahallenin en büyük kara belası Celalettin Harzemşah'a top çarpıyor. Celalettin Harzemşah'a top çarptıktan sonra Celalettin Harzemşah kızıyor ve çocuğa bir adet tokat atıyor. Bakın sesi kulağımıza kadar geldi neredeyse. Daha sonrasında zavallı çocuk e, gidiyor ve bankta oturan bir hanımefendiye şikayet etmek istiyor onu. Çünkü kendi gücü yetmiyor. Evet, bu hanımefendinin üzerinde güller olan bir elbise giydiğini görüyoruz ve ayakkabısı da Nike marka bir ayakkabı, Air Max arkadaşlar. Nike Air Max giyiyor bu hanımefendi. Ve çocuk diyor ki Gülnihal Hanım, Gülnihal Hanım, kara bela bana vurdu diyor. Gülnihal Hanım da diyor ki benim ona gücüm yetmez diyor. Zavallı çocuk, sen git sağdaki Akif Bey'den yardım iste diyor. Akif Bey de kim? Akif Bey aynı zamanda e, vapur süren bir kaptan, vapur kullanan bir kaptan. Süren biraz e, kötü bir tabir oldu. Vapur kullanan bir kaptan ve Akif Bey e, Akif Bey söylüyor zavallı çocuğumuz. Diyor ki Akif Bey, Akif Bey, kara bela beni dövdü.
Akif Bey de diyor ki şu an çok meşgulüm çocuk, zavallı çocuk, çok meşgulüm, sana yardım edemem diyor. Ve vapurundaki yazıyı görüyoruz arkadaşlar, Silistre görüyoruz. Akif Bey e, Silistre'ye doğru yola çıkması lazım acilen. O yüzden yardım edemiyor zavallı çocuğa. Çünkü vatan yoluna gidecek. Şu anda çok geç kalmış durumda. Silistre'ye vatan yoluna gidecek. Vatan yahut Silistre'ye gidecek arkadaşlar. Akif Bey'imiz vatan yahut Silistre'ye gidecek. Evet, ne vardı? Karabela vardı. Celalettin Harzemşah vardı. Celalettin Harzemşah'tan dayak yiyen zavallı çocuk Gülnihal Hanım'a gidiyordu arkadaşlar. Gülnihal Hanım da onu Akif Bey'e gönderiyordu. Akif Bey'in de vapurun üstlerinde Silistre yazıyordu. Silistre, vatan yahut Silistre'ye gidecekti. Evet, aslında şu ana kadar anlattığımız hikayeler gerçek değildi arkadaşlar. Çünkü bu anlattığımız şeyler tiyatroydu arkadaşlar. Şu ana kadar duyduğunuz bu altı eser Namık Kemal'in tiyatro eserleri arkadaşlar. Tiyatro eseri olduğunu nasıl anlıyoruz? Bu hikayenin tiyatro sahnesinde hayal ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tiyatro sahnesinde canlandırılıyor bu oyun. Ve e, bu oyun e, doğaçlama bir oyun değil. İki tane kitaptan alınıyor arkadaşlar bu oyun. Birinci kitabımızın, romanımızın ismi iki tane romandan alınıyor. alınıyor. İlk romanımızın ismi Namık Kemal'in Cezmisi arkadaşlar. İki romandan alınıyor demiştik. İlk romanımızın ismi Cezmi. İkinci romanımızın ismi de İntibah arkadaşlar. Bu tiyatro eserleri, e, tiyatro eserleri Cezmi ve İntibah'tan çıkıyor arkadaşlar. Bunları da unutmuyoruz. Bu iki, iki eserde Namık Kemal'in romanı. Toplamda sekiz eser dinledik. İnşallah faydamız olmuştur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Tekrardan yineleyelim. Facebook sayfamızdan bize destek olun lütfen. Hoşça kalın, dostça kalın.